Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bugün senle birlikte gerçekten çok hassas, çok derin bir konuya giriyoruz. İlahi muhabbet.
Evet.
Ve bu muhabbetin merkezindeki o eşsiz makam, yani Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kaynağımız mektubattan bir bölüm olacak.
Hı hı.
Özellikle hani Süleyman Çelebi'nin Mevlidi var ya, orada geçen ve Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem'e hitaben söylediği rivayet edilen "sana aşık olmuşum" ifadesi, işte bunun üzerinde duracağız biraz.
Evet, meşhur Mevlid. Çok kritik bir ifade bu.
Evet, çünkü ilk duyduğunda, yani Allah'ın o mutlak münezzehliğiyle, hani aşk gibi beşeri bir duyguyla düşünülmesi zor olan kutsal zatıyla tam bağdaşmıyor gibi sanki, değil mi?
Kesinlikle ilk akla gelen mana bu. Yani ifadenin gündelik örfi manasıyla baktığımızda vacibül vücudun yani varlığı zorunlu olan Allah'ın o kutsiyetine, o hiçbir şeye muhtaç olmayan zati istignasına pek uygun düşmüyor gibi.
Hı hı.
Ama mektubatta da belirtildiği gibi Mevlid yazarının manevi durumu yani bir vilayet ehli oluşu düşünülünce bu ifadenin altında yatan sahih bir mana olmalı diye düşünüyoruz.
Anladım. Yani görünenden öte bir anlamı var.
Aynen öyle. İşin özü aslında şuradan başlıyor. Allah öncelikle kendi sonsuz cemalini yani güzelliğini ve kemalini yani mükemmelliğini seviyor. Bu temel nokta.
Kendi zatını sevmesi.
Evet, çünkü kainattaki bütün güzellikler, bütün mükemmellikler aslında onun o sonsuz cemal ve kemalinin sadece birer işareti, bir gölgesi, bir yansıması gibi.
Bu ilahi sevginin aşamaları nasıl peki? Kaynak bunu sanırım 5 başlıkta ele alıyordu.
Evet, 5 mertebe gibi düşünebiliriz. Birincisi dediğimiz gibi Allah'ın kendi zatının mutlak cemal ve kemalini sevmesi.
Tamam.
İkincisi, bu cemal ve kemalin yansımaları olan kendi güzel isimlerini yani Esma-i Hüsna'yı sevmesi. Her bir isim onun bir mükemmelliğini gösteriyor ya.
Evet. Üçüncüsü de sanatı o zaman.
Aynen, isimlerinin güzelliğini gösteren o muhteşem sanatını, sanatı ilahiyeyi sevmesi, yani yarattığı her şeydeki o incelik, o nizam.
Dördüncü olarak da eserleri yani yarattıklarını.
Doğru. Kendi cemal ve kemaline ayna olan eserlerini, masnuatını sevmesi. Bütün kainat yani.
Hı hı. Beşinci ve son olarak da?
O yarattıklarındaki güzel nitelikleri, mehasini sevmesi. Güzel ahlak gibi, iyilik gibi, şefkat gibi.
Anladım. Peki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu tablonun neresinde duruyor?
İşte tam merkezinde. Üstad Hazretlerine göre o, yaratılmışlar içinde Allah'ın sanatını en harika şekilde okuyan, tefekkür eden, bunu zikir ve tesbihle ilan eden zat.
En güzel ilan eden.
Evet. Ve ilahi isimlerin o sonsuz hazinelerini Kur'an lisanıyla bize açan o.
Varlıkların Allah'ın kemaline nasıl delil olduğunu en parlak şekilde gösteren ve kulluğuyla, ubudiyetiyle Allah'ın Rabbiliğine en kamil ayna olan O.
Yani mahiyetinin o camiyeti, o kapsayıcılığıyla.
Kesinlikle. Bütün ilahi isimlerin en tam tecelli ettiği yer, yani mazhar-ı etemdir O. Şöyle diyelim mi? Allah'ın bütün güzel isim ve sıfatlarının en eksiksiz, en parlak yansıdığı eşsiz bir ayna gibi.
O zaman şöyle bir sonuca varabilir miyiz? Allah'ın kendi zatını, isimlerini, sanatını, eserlerini ve onlardaki güzellikleri sevmesi demek, aslında bütün bu sevgilerin en parlak, en mükemmel yansıdığı nokta olan Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmesi anlamına geliyor.
Sevgilisi ünvanı da tam buraya işaret ediyor.
O halde Mevlid'deki o sana aşık olmuşum ifadesi, bu eşi benzeri olmayan, bu en yüksek ilahi sevgi mertebesinin belki de hani bizim dilimizin sınırları içinde biraz mecazi, biraz coşkun bir ifadesi mi oluyor?
Çok güzel özetledin. Aynen öyle. Fakat metnin sonunda çok önemli bir nüans daha var, onu da belirtmek lazım.
Nedir o?
Bu aşık olmuşum tabiri, her ne kadar böyle derin bir hakikate işaret etse de, kelimenin hani genel kullanımı itibarıyla zihinlerde Allah'ın şanına, azametine belki tam uymayan bir mana çağrıştırabilir diye.
Evet, riskli olabilir.
Aynen. Bu yüzden Bediüzzaman Hazretleri bu ifadenin yerine ben senden razı olmuşum demenin edebe daha muvafık, daha uygun olacağını belirtiyor.
Ha, bu çok önemli bir incelik.
Tabii. Bu da bizi şuraya getiriyor aslında. İlahi hakikatleri ifade ederken kullandığımız dilin sınırları nerede? Bu hassas konularda nezaketi, edebi nasıl korumalıyız? Bu da ayrı bir tefekkür konusu.
Çok doğru bir nokta gerçekten. Özetle, bugünkü sohbetimizde anladık ki, Allah'ın Peygamber Efendimiz'e olan sevgisi aslında doğrudan kendi sonsuz cemal ve kemaline, isimlerine, sanatına ve eserlerine olan sevgisinin en mükemmel aynadaki yansımasına yönelmesiymiş.
Evet, bu derinlikli bakış açısı üzerinde düşünmek lazım. Yani Peygamber Efendimiz'i ilahi güzelliğin ve kemalin en saf, en parlak aynası olarak görmek, bu düşünce senin ona olan saygını, sevgini, bağlılığını nasıl daha da derinleştiriyor, nasıl şekillendiriyor? Bu hepimizin üzerinde durup düşünmesi gereken bir soru doğrusu.
Rabbim bu konuştuğumuz, anlamaya çalıştığımız yüce hakikatleri hakkıyla idrak etmeyi ve Habibi Edibi'nin, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin o eşsiz ahlakıyla ahlaklanmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Allahü Teala anlayışımızı ziyadeleştirsin, ufkumuzu daha da genişletsin. Amin.